Hayat doğanın içinde olduğu zaman güzel. Yine bir pazar günü hafif esinti olmasına rağmen yine bir tırmanma şeridindeyiz. Kendi çapımızda bir keşif yapıyoruz. Neredeyiz? Sağ tarafta bakın görüyorsunuz üniversite, 19 Mayıs Üniversitesi'nin olduğu yer. Aşağı doğru inince 19 Mayıs ilçesine doğru giden yol ve Ayşegül Hanım'da yollarda Karakavuk köyüne doğru çıkarken Karakavuk Göleti'nin solundaki tepe. Biz de onun tam karşısındaki tepeye, artık bize göre tepe mi dağ mı bilemiyoruz, tırmanacağız. Evet, gördüğünüz gibi yemyeşil bir çayır. Çok değil, hep ısrar ediyoruz. Mutlaka bu güzellikleri sizler de görün. Çok da uzak değil Samsun'a. Sahile de çok yakın. Atakum. Karşı Karakavuk köyü gördüğünüz ve ileriye doğru bakıyorsunuz. Atakum'un üst kesimdeki binalar, bloklar ve Samsun Tıp Fakültesi çok değil. Mesafe çok yakın. Ama doğayla bütünleşebileceğiniz burada, şurada odunları görüyorsunuz. Kesilmiş odunların dahi güzelliği insanın içini açıyor. Orman işletmesinin izniyle yapılan kesimler burada çok güzel dizayn edilmiş. Orman işçileri bu hale getirmiş. Aşağıda da görüyorsunuz ağaçların arasından Karakavuk Göleti harika manzarasıyla biraz sonra yukarıya çıktığımızda bizleri bekliyor. Ağaçların arasından biz çok net görebiliyoruz. Hedefimiz karşıdaki o dağın başı. Oradan daha ileri nereye gidebiliriz? Keşfedeceğiz. Artık yol bizi nereye götürüyor? Doğa bizimle beraber. Zirveye çıktıkça görüntü daha da netleşiyor. Karakavuk Göleti'nin üzerindeyiz. Karakavuk Göleti'nin yakınları ne kadar güzelse onu hakimiyet alanına aldığınız yüksek bir zirveden o manzara da o kadar güzel. Şu anda konuşurken rüzgarın hışırtısı, evet, kulaklarımızda üşütüyor ama bu manzara hakikaten güzel. Yukarıdan bu güzellikler çok daha güzel olacak diye inanıyoruz. Bakalım, heyecanla zirveye çıkmayı bekliyoruz. Hadi bakalım.
Haftalık yürüyüşümüz devam ediyor. Ayşegül Hanım yine yokuşları tırmanıyor. Arkasına aldı Karadeniz'i, Samsun'u, sapasağlam zirveye doğru ilerliyor. Sol tarafındaki güzellik Karakavuk Göleti, Karakavuk köyünün altında. Evet Ayşegül Hanım, bugün nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel.
Güzel.
Bugün tam böyle Sapacak'a çıkmış gibi bir şey. Çavdar'a yukarı çıkmak için.
Sapacak, herkes bilmeyebilir. Sapacak Ayşegül Hanım'ın çocukluğunun geçtiği yaylanın adı.
Evet.
Geçmişi çocukları anımsadı, çocukluğunu anımsadı. İşte böylesine bir güzellik.
Güzel, çok harika.
Hafiften güneş sert ama biz terledik. Zirveye doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş bakalım bu tırmanış bizi nereye kadar götürecek. Bugün inanılmaz güzelliklere tanık oluyoruz. Serin zannettiğimiz bir havada şu anda terledik. Vadi sayılmaz ama oldukça aşağı bir mevkiden aracımızı park ettik ve Karakavuk Göleti'nin sağ tarafındaki tepeye tırmandık. Atakum 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi, Eğitim Fakültesi tamamen ayağımızın altında. Kuş bakışı bakıyoruz. Yokuş yukarı açı olarak hakikaten bayağı bir dik ama tamamen çayır, çimen. Yukarıda sanki bir düzlük varmış gibi ama her düzlüğe vardığımızda farklı bir yokuş, tırmanma şeridi bizi bekliyor. Ayşegül Hanım da evet biz artık zirvelere alıştık diyor. Öyle mi Ayşegül Hanım?
İşte biraz.
Haftaya pazar günü acaba hangi zirvedeyiz onu bekliyor ama haftaya zirvede sürpriz bir yerde olacak kendisi. Şu anda antrenmanda. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi ve üstünde de Eğitim Fakültesi. Arka taraf Atakum sahilleri. Sahili göremiyoruz. Ve işte böylesine bir güzellik. Çıkış yolumuz.
Evet, yürüyüş parkurumuzda zorunlu olarak bu güzergahı geçiyoruz. Biraz dik, engebeli.
Baya baya.
Ayşegül Hanım da nefes nefese kaldı. Ben de konuşurken dikkat ederseniz zorlanıyorum işin açıkçası. Ha gayret, az kaldı.
Sen Yiğit'ten de kötüsün. Hah.
Çok değil, 500 metre değil burası. Çok az kaldı. İşte şurayı çıkıyorsunuz. Şu kayalardan doğru şurayı takip edin Ayşegül Hanım. Oradan yukarıya. Yukarıda hemen bir düzlük var gibi.
Hadi bakalım.
Bakalım nasıl. Hadi bakalım. Ha gayret. Oranın düzlük olduğu konusundaki müjdeyi sizden almak istiyoruz Ayşegül Hanım.
Ayşegül Hanım daldı.
Kalmadı kalmadı. Biraz gayret.
Ağaçlardan imdat umuyor bana.
Ağaçlar bizim canımız.
Evet, araba yolu yaşasın.
Geldik mi? Güzel bir yer mi?
Araba yolu.
Hadi görelim bakalım.
Evet.
Yine zor yollar. Yine tehlikeli, aman vermeyen yolları tercih ediyoruz.
Evet. Güzel güzel.
Güzel, güzel ama yukarısı çayır, arkası bayır.
Yukarı çayır.
Ne yapacağız?
Saklanacaksın. Ya bu dereye gideceksin ya diğerden gideceksin şefim.
Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ya biz kaybolduk ya buralarda.
Ya ne kaybolmak, hoş geldin, hoş geldin ya.
Hoş bulduk, safa bulduk ya.
Hani araba bir şey diyorsun ne ya?
Ya ne arabası ya, biz yaya baksana sırtımıza aldık çantamızı çıktık dağlara.
İyi yaptın da, iyi yaptın.
Merhabalar.
Dedik herhalde birisini, canlı birisini buluruz dedik dağlarda ya.
Hoş merhaba. Ya Erdoğan daha bak uya doğru daha adamlar ama köpekler var çok uyandı yani.
Çok mu köpek var? Büyük köpek saldırır.
He orada. He onlar Ya olsun yani, ne kadar zopan olursa olsun yani.
Elimizde sopamız var ama ya. Abim ne yapıyorsun sen burada?
Ya koyun gidiyorum da ne?
Burası koyun ağılı, otlattın.
Ağır değil ya.
Ne?
Orası arkadaş ceviz dikmiş. Orayı satın aldı. Değil Rize taraftan. Bu fakülteden bir doktor sattı burayı.
Hı.
Dikti olmadı ceviz olmadı.
Ha.
Ya gel bakalım ya gezmesene gel.
Hadi gidelim bakalım.
Bunlar işte vatandaşın su ihtiyacıydı yani, tamam mı? Tütünde tütün yaparken yani tütün işleri bitti.
Yani bu gölekle işte böyle.
Evet, yine her bahçenin başında böylesine suni olarak vatandaşın el emeği, göz nuru yapılmış kuyular var.
Ha.
Bu kuyular şu anda da su dolu. Böyle bir bahçede bu su nasıl kalıyor?
Ha ha ha.
Toprak bu suyu neden çekmiyor acaba? Bakın burada da çok güzel.
Ya işte neden çekmiyor?
Toprağı neden toprağı suyu neden çekmediğini Yusuf abimize soralım.
Maden. Ya maden, maden, maden yani.
Yusuf abimiz de
Maden tamam mı kardeşim? Maden kaybetmiyor suyu yani.
yani taşlık altı değil mi?
Taşlık ha, taşlık yani tamam mı bundan?
Yani toprak suyu çekmediği için işte böylesine güzel bir gölet.
Heh. Heh. Çekmiyor bu bunu var ya. İnekle içmesin bu bir yaz durur burada yani. Bunu inekle içiyor yani. Koyunla içiyor, inekle içiyor yani yayleken yani tamam mı?
Değil mi? Yani vatandaş önceden burada tütün ekiyormuş.
Ha tütün ekeken ha.
Tütünü sulamak için bu da böyle kuyu yapmış.
Dikme uçun, dikme tütünü sivricinen dikiyor eskiden iki buçuk ağaç Kenan. Milletin ne eziyetleri vardı analarımızın, babalarımızın.
Kolay değilmiş ya tütün ekmek, tütün dikmek.
He he. Oraya hortumu takıp oraya bir de şapşak koyardı. Şapşağı akı diyordu. Dolduru tenekeni al tütün dik yani. Öyle dedik ya.
Yani burada hayvan içmediği sürece 12 ay bu su çekmez yani.
Bu su durur. Durur yani. Durur kardeşim. Ha gitmez.
İşte böylesine bir zemin burası da.
Ha
Yani biz çıktık buralara ama ilginç yerler var. Bir ağaçların altında göletlere rastlıyoruz. Dikkatimi çekti.
ya orası işte eskiden.
Yusuf abimiz de bu gölün ne olduğunu bize anlattı. Bir de siz dinleyin. Yusuf abi, nedir bu gölet?
Ya bu göre işte tütün dikiyordu vatandaşlar hani tütün dikmek için yani ihtiyacını yıllar önce ihtiyacını yani nereden gelsin öküzüyle içiyle buradan hortum atıp hani tarlada dikiyordu işte yani tamam mı kardeşim?
Yıllar önce, yani burası dağın başı. Dağın başında vatandaş tütün ekti. Tütünü sulamak için böylesine el yordamıyla yapmış olduğu küçük göletler.
Ya bir tek bu değil var yani ha bak bir de orada.
Bunun gibi buralarda çok var değil mi?
Ya ha bak bir de şurada var ya ha ha yukarıda var bak bir tane.
Evet, işin gerçeği bu. Zamanında vatandaş kendi su ihtiyacını gidermek için böyle göletler yapmış.
Ha. Ha böyle gölek yapmış ha.
Ama şimdi de çok da güzel gözüküyor ağaçların altında.
Tamam işte. Bak bir tane de orada var.
Karakavuk göletine farklı bir açıdan, belki de buradan hiç kimse bu göleti bu şekilde görmedi diye düşünüyoruz. Görmüştür ama böyle bir videoyu almadı. Neredeyiz? Yangın çıkmaması için orman içinde yapılan açık araziden doğru Karakavuk göletine doğru iniyoruz. Ayşegül Hanım elinde, evet,
Baston.
bastonuyla gidiyor. Baston demeyelim. Ve nereden geliyoruz? Ve maile bakalım. İşte bakın, karşı dağdan doğru iniyoruz. Bu tarafta Karakavuk ağaçların arkasında ve Karakavuk göleti.
Yukarıdan bir ses geldi. Allah akıl versin bizlere. Kaç derece, yani açıyı nasıl tarif etsem bilemiyorum ki. Çok dik. Allah'tan ki zemin yumuşak. Bastığımız zaman toprak sert değil. Onun için düşme riski biraz daha az. İniyoruz. Yavaş yavaş Karakavuk Göleti'ne görüyorsunuz. Açıyı da siz tahmin edebilirsiniz. Çok dikkatli bir şekilde yürüyoruz ki kaydık mı Allah korusun.